Benimkini de açsana İsmail.
Korktum valla.
Benimkini aç.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim.
Gayet iyiyim.
Alışverişe çıktınız sanırım.
Alışverişe çıktım. Ömer'in ayakları çok çok büyüyor. Ona ayakkabı almaya çıktım.
O da <laughs> zor bir şey tabii.
Çocuklar büyüdükçe
Babası ve sizin gibi birazcık uzun boylu ve maşallah.
Evet evet uzunlar. İkisi de uzunlar. Öyle çok da çabuk büyüyorlar. Ben de onların eksiklerini almaya geldim.
Efendim şimdi de sömestr tatili var mı bir planınız ve yaptınız mı?
Evet. Yok. Sömestre daha var.
Ha yani ilk tatil, ilk dönemin tatili oldu ya.
Şimdi de tatiller ya. O bitiyor.
Evet, bir hafta.
Bugün bitti.
Ha, bugün bitti, hafta sonu.
kısa bir tatil bir şey.
Evet, Ömer'in maçı var. Şimdi onu maça bıraktım. Ee, basketbol maçı var. Ondan sonra öyle İrem'in antrenmanları var. Biz öyle her dakika tatile gidemiyoruz onların programları dolayısıyla. E, benim de hafta sonları canlı yayınım var. <laughs> Aktif bir e, aile olarak gidemiyoruz.
Sporu seviyorlar. Sporcu bir anne ve babanın çocukları olarak.
Çok, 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 çok seviyorlar. Allah'tan seviyorlar çünkü e, gençken, gençliklerinde, ergenliklerinde yani benim çok işime yaradı. Herkese tavsiye ederim. İnanılmaz güzel. Bütün enerjilerini orada atıyorlar. Boş boş gezmeye vakitleri yok. Yani program yapmaya hiç vakitleri yok. O yüzden hep antrenmandalar.
Basketbolcu olmasını ister misiniz babası gibi? Sev seviyor, oynuyor gerçi ama sürekli.
Ömer tabii ki ister. Yani ben de isterim. Bir sporcu olsunlar. İrem tenisçi, Ömer basketbolcu. İkisi de lisanslı zaten şu anda.
Evet.
Evet.
Maşallah diyelim.
Evet.
Ee, geçtiğimiz hafta da Kapadokya'daydınız. Güzel fotoğraflar geldi.
Evet. <laughs> Evet.
Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz? Güzel de güzel bir birliktelik var.
Evet evet, e, çok güzel. Her şey çok güzel. Her şey yolunda. Öyle e, geziyoruz şimdilik. Bakalım sonra bir de e, böyle Türkiye'de güzel yerleri görmek istiyoruz. E, şimdi çok fazla yurt dışına da çıkmayı e, tercih etmiyoruz. Bakalım.
Fotoğraflarda bir detay vardı. Parmağınızda bir yüzük gözüküyordu ama yüzük hoş.
Benim bu parmağımdaki yüzüğü siz senelerden beri temcit pilavı gibi aynı haberi yapıyorsunuz.
Biliyorum ben de. Şimdi hayır,
Benim yüzüğüm yok. Hayır, kendi yüzüğüm. Öyle bir şeye bağlanacak bir şey değil yani.
her şey yolunda galiba değil mi? Çok mutlusunuz.
Çok yolunda, çok şükür.
Yüzük gelse peki kabul eder miydiniz?
Hiç öyle şeylere girmeyelim. Yani biz dediğim gibi ben bunun cevabını verdim. Gönülden bağlıyız zaten. Ee, o yüzden e, herhangi bir imzaya gerek yok bu saatten sonra.
Yani kağıt üstünde olmak çok bir şey değiştirmiyor galiba sizin.
Aynen öyle. Yani evet, aynen öyle. O yüzden fark etmiyor. Mutlu olalım ve o saygı sevgi olduğu sürece zaten güzel bir şeyler devam eder.
En son Nişantaşı'ndaki mekanı da kapatmıştınız sanırım.
Evet evet, tamamen bütün markamı kapattım.
O ortaklık bitti galiba eski eşiniz.
O da bitti. Onunla alakası yok. Yani ben e, fazla ilgilenemiyorum. Hem çocuklar hem kendi işlerim. Kendi işlerimde de çok yoğunum. O yüzden bu çok E, çok emek isteyen ve tabii ki çok büyük yatırım isteyen bir iş. Eğer averaj devam etmek isteseydim devam ederdim ama büyük bir şeyler yapmak istiyorsanız büyük yatırımlar lazım. Büyük yatırımları da ben artık cebimden yapmak istemediğim için kapattım. Çok normal bir şey yani.
Efendim, eski eşinizde bazı problemler olduğu için dedi dedi de- dedikleri için e, firmanızı.
Ben hiç bunlarla ilgili konuşmuyorum. Hiç konuşmuyorum. Bunlarla ilgili hiç konuşmuyorum.
Bir problem yok o zaman, öyle mi diyebiliriz?
Hiç konuşmuyorum, <laughs> bilmiyorum.
Peki.
Sağ olun.
Peki, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.